Çok enteresan haritalardan biri. Ne yaptın hayatım? Nereye atladın bakayım? Aa, yakalayamadım yine. Kız beni iki gen chase'letti. Birisi gen yapıyor orada. Onu chase'lemeye bırakacağım. Yo, gen de duymamışım. Duyduğum şey haritanın kendi gürültüsüymüş. Yanlış tercih. Yine. İki kötü tercihle başladık. Dur bakalım, toparlarız. Hey RPD polisi, ben de seninle aynı evrendenim. Gel kaynaşalım. Bence bu oyunu toparlarız. Gel. Undying gitti şu an. Okey. Şimdi senden biraz uzaklaşalım. Yukarıdaki can aşağı atlayacak. Okey. Tamam, anlaştık. Seni duydum tatlım. Niye duyurdun bana kendini ya? Palet yok mu? Sen burada olduğun sürece ben aşağıyı rahat rahat kontrol edebiliyorum. Olur, seve seve. Agresif takımlarla oynamayı aslında seviyorum. Çünkü stratejik olarak bir noktadan sonra gen yapmayı bırakıyorlar. Güzel.
Poor performance in.
Şöyle bazen kameraya eğiliyorum. O anlar benim o vuruşu gerçekten yapmak istediğimi gösteren anlar. Ekstra bir yaklaşıyorum, zoom yapıyorum kamera. Hello. Güzel. Severim. Bayılırım. Çok güzel.
Too bad you won't make it much further.
Çok güzel. Enteresan. Devour 1. İkinci de gelecek şimdi. İkinci unhook'u bekliyorum uzaktan. Güzel. Cırt cırt. Cırt. Nereye gittin? Nereye gittin sen? 250 milyon milyar. Ha böyle seni canlardan biraz uzaklaştıralım. Gen? Gen. Şimdi hemen Blast Mind var mı? Yok. Süper.
Uf, animasyona bak. Animasyonlar takıldı. Devour 3. Dediğim gibi zorlu takımlarla oynamayı daha çok seviyorum. İşime gelir. Uf. Uf. Oyun burada döndü şu an. Çocuklar çılgınlar gibi totem arıyordu. Hiç, hiç aklında yoktu benimle karşılaşmak. Aa, görmedi evet. O Dead Hard mıydı? Yakaladım seni. Kaç hook'tayım? Ya hook'ları müthiş dağıtmışım ya. 8. 9. hook olacak bu. Hook adaletim devam ediyor. Hook adaletine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Hey! Bu oyun da tamam. Offering'leri var mı? Evet. Şurada çıkacak. Evet. Her zaman pencere olan duvarın karşısında çıkar eğer offering varsa. Aklınızda olsun. Özür dile. Bırak fenerini. Elindekini bırak. Aç hadi aç. Aç hadi git. Aç. Yürü git. Evet. Spirit Fury Enduring build'ımız. Hiç infomuz yok o yüzden. Ama Manifestation'la arttırarak info olabiliriz. Erken oldu. Hello. Ki. Ne haber tatlım? Palet. Olur. Palet gezeceğiz. Şu bir. Bir palet daha gezeriz bence. Ne dersin? Ne dersin? Dümdüz koşuyor. Biraz acemi, çok yüklenmek de istemiyorum oyunculara. Ama dün bir yayıncı arkadaşım buradaydı ve şey dedi. Hani çok şey davranıyorsun, çok insaflı davranıyorsun Survivor'lara demişti. Belki bu stratejimi değiştiririm. Şimdi şuradan çıkacağım. Ve hemen şu gen'i patlayacağım. Bu. Yukarıdaki gen bitti zaten, onu tutması da aşırı zor. Evet, atlama sesini duyduk.
Bırakma oyunu, bırakma. Bırakma. Ya oyunu bırakmayın arkadaşlar ya. Paleti kırdılar çocuğum ya. Üzgünüm. Paleti kırdılar. Gidin kaldırın şu kızı, asmayacağım onu. Oyunu bırakanlarla oynamayı sevmiyorum. Nereden kapattın? Buradan mı? Okey. Enduring ve Spirit Fury böyle oluyor. Üzerinde kimse yok. Ama birini buldum galiba. Gel bebeğim gel. Koş koş koş. Atla atla. Atlamadın. Öldün. Ben geldim. Yapma. Yapma. Bak ben bu çocuğu asmadım. Bütün haytalıkları yapmaya başladı. Şu an oynamaya başladı yani. Ama işime gelir. Oynasın istiyorum zaten. Çünkü oyunu bırakanlarla ne killer keyif alabilir ne survivor'lar keyif alabilir. Başkalarının eğlencesine engel oluyorsun. Şu gene bir bakalım tekrar. Mesela orada olduklarını biliyordum ama özellikle onlara biraz alan tanımak istedim. Kendilerine gelsinler. Aşağıdaki cende. Okey. Var mı Dead Hard? Yok mu? Okey. Ben hala o şeyi yapamıyorum mesela. Bu Survivor oynarken böyle geri dönüp bir şeyler yapıyorsunuz ya. <laughs> Onu nasıl yapıyorsunuz ya? Geri dön ve AD AD yap. Öyle bir şey mi? Hello. Hem adil oynayıp hem iyi oynayabilen katil az. Teşekkür ederim. Çok hırs yaptığım maçlar olmuyor değil, oluyor. Çünkü bazı Survivor'lar gerçekten çok iyi çıkıyorlar. Bazen takım çıkıyorlar. Bazen oyunu dengeleyebilmek için kendimden çok fazla şey vermem gerekiyor. Hırslanıp keyif aldığım da oluyor mesela. Onun da ayrı bir tadı var. Ama onunla yaşanmaz. Onu biliyorum yani. Çünkü gerçekten insana hiçbir şey katmayan bir oyun ya. Hani bir turnuva değeri olsa, bir ranked değeri olsa falan böyle deli gibi saçımızı başımızı yolup her maçı kazanmaya çalışsak falan anlarım. Bir nebze anlarım onu da. Tamamen anlamasam da. Ama gerçekten oyunun hiçbir şey değeri yok. Aman da nasıl bir zafer. Bak buralara kadar nasıl hırs yaptık. Eğer hırs yapmasaydım asla Iridescent 3 olamayacaktım. Bakalım kimler nerede? Biri yukarıda, biri bana doğru koşuyor. Yerim seni lan. Çok güzel geldin. First person değil ama tam olarak third person da değil. Bu palet başında bekleyenlere en çok yaptığım numaradır.
Okey. Orayı kapattın şu an.
Come here.
Gen kickleyeceğim, o yüzden Gen'e yakın gidiyorum. Gen kickleyince ayrıca info alacağım. Biri yukarıda gen yapıyor şu an, onu görüyorum. Sanırım hiçbir fikri yok bu arada. Ah be.
I'm amazing.
I'm amazing. Buna Gen Rush deniyor. Hoş değil. Bırakın lan.
I'm gonna kick your fucking teeth in.
Ay ay. Sen bir kere asıldın. Niye öyle cesur hareketler yapıyorsun bakayım? Gel seni bir bulalım.
Tiptoe time.
Boom. Paleti de aldım. Teşekkür ederim. Atlayacak mısın? Aa, Leonard. Süper. Exhaustion.
Where are you shitheads hiding?
Dünyanın en güvensiz paletleri bunlar. Bunların başında oyun yapmanın hiçbir manası yok yani. Hiç. <laughs> Güzel. Bu gen'de progress var. Bu kızı hiç asmadım. Şimdi bir bakalım nerede kimler saklanıyor. Uuu. Okay.
Where the hell are you going? Let's try.
Hello. Okay. Omza alma animasyonu garip olmuş. Aslında lore'u bilirsen garip değil. Onu da anlatayım. Şimdi Chucky normalde oyuncak bir bebek ve içinde bir kötü bir ruhu var ya. Yani o ruh bedene dönüp hem Chucky'yi omzuna alıyor hem Survivor'ı falan. Gen yaptılarsa ikinci bir pop'ımız oldu şu an boş yere. Mesela şu an olduğu gibi. Güzel. Bak yine palet nöbeti tutuyor arkadaş. Çocuk akıllanmayacak ya. Bu çocuk akıllanmayacak. Bunu bir akıllandıralım bence. Gel artık, zamanı geldi bence. Palet nöbetine devam mı?
Quiet.
Oranın paletini aldık bebeğim ya. Aldık oranın paletini. Eğer tutacağınız alanda, 3gen tutacağınız alanda hook harcamak istemiyorsanız Killer Shack'e asabilirsiniz. Çünkü Killer Shack'te şey bitmiyor. Hook'lar patlamıyor. Bir şey olmuyor hook'lara.
Yeah!
Yes.
Something for ya!
Bak mesela o kaçtığı yerde jeneratör yok. Onu orada kovalamamın hiçbir manası yok. Onu asınca elime bir şey geçmeyecek çünkü. Onun yerine genlerimi tutup genlerimin başında bekleyebilirim.
Come here!
Çünkü oyunun aslında dikey mantığı. Burası benim evim. Ve bu arkadaşları evime kilitledim. Kapıyı açmak için anahtarı bulmak zorundalar ya. Ben anahtarları korursam çıkamazlar. Doğal olarak benim sürekli onların peşinde koşmaya ihtiyacım yok. Bir yerde birisi fedakarlık yapmak zorunda. Yani birisi diyecek ki beni chase'le, senle koşuşturalım. Diğerleri de can yapsın. Merhaba hayatım. Bu sefer sanırım seni kovalayabilirim. Çünkü kaçtığın yer benim işime geliyor.
Run, dipshit!
Ve ayak izini ve saklanan arkadaşı görüyorum. Yes. Çok güzel. Yes. Böyle oyun biraz daha sıkıcı oluyor. Farkındayım. Özellikle izleyen için eziyet oluyor olabilir. Ama biraz taktiksel oynamak gerekiyor bazen. İlk her zaman ortadaki gen'i yap. Ortadaki gen hiçbir zaman stratejik değil bu arada killer için. Çünkü birçok oyunda main building ortada bir yerde oluyor. Main building'deki gen'i yapmış oluyorsun. Genelde main building genleri de üst katta falan böyle korunaklı, kaçması kolay, killer'ın ulaşması daha eziyetli falan yerlerde oluyor. Killer'lar çabuk vazgeçer onlardan. Killer'ın 3 gen tercihi genelde köşelerde 3 gen'dir. Yani ya shack tarafında ya diğer tarafında 3 gen tutar killer. Yine gelmiş dokunmuş. Birinde distortion var ve ben onu göremiyorum. Tatlım, galiba bırakacaksın sen oyunu. Yok, bırakmıyor musun? Güzel. Okay. GG's, well played.